Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz canım sıkkın. Nedeni de şu. Eski kız arkadaşımın boy boy fotoğraflarını internette gördüğüm yetmiyormuş gibi. Kendisini bir de televizyonda gördüm. Artık dizilerde, reklamlarda falan oynuyor. Kendisini Türkiye'ye iyice tanıtmak istiyor anlaşılan. Ama olsun ben de yerimde duracak değilim. Karşı atağa geçtim. Ve kendi tanıtım videolarımı çekip ondan daha iyi bir oyuncu olduğumu ve daha fazla reyting alabileceğimi ispatlayacağım. Kararı siz verin. Lütfen yorumlayın. Yorum sizin. Bugüne kadar bunu sır gibi sakladım. Ama sana bir şey itiraf etmeliyim. Aslında seni kardeşinden daha çok seviyorum. Evet sayın seyirciler, televizyonlarını yeni açanlar için tekrarlamak istiyorum. Son dakika aldığımız bilgiye göre Osasuna dakika 87'de at, Habi Mendez'in attığı golle Groningen karşısında farkı 6'ya indirdi. Tekrarlıyorum. Osasuna Habi Mendez'in attığı golle farkı 6'ya indirdi sayın seyirciler. Bu konuyla ilgili açıklamalar pek yeterli olmayacaktır elbette. Peki sizin bu konuyla ilgili fikirlerinizi alabilir miyim? Öncelikle sizlere teşekkür etmek istiyorum bu sorunuz için. Şimdi şöyle... Halkımızın bu yorgunluğuna... mazimizde iz düşünsel olarak baktığımız zaman her zaman Türk halkının... Da... <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet etenekliyim. Ve hiç şüpheniz olmasın ki altından kalkamayacağım hiçbir rol yoktur. En azından bu sektörde o yıllıktan daha kalıcı olacağıma inanıyorum. Zaten onun dizisinin oynadığı kanalı kaç kişi seyrediyor ki affedersiniz. Ratinglerde zaten sürekli sonuncu var. Ama benim programlarımın yayınlanacağı kanal milyonlar hatta milyarlar tarafından seyredilecek. Benim kanalım enerjik, dinamik ve global olacak. Ve o yıllıkta beni her ekranda, her kanalda, her evde görünce kıskanacağım. Ben de böylece öcümü almış olacağım. Parmak boş aslında. Bakın, bu da bir oyunculuk. Aslında hiçbir şey içmiyordum.